Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda tablo verilerimiz üzerinde filtreleme yani süzme işlemleri gerçekleştireceğiz. Bu işlem için basitçe veri menüsünden otomatik süzgeç seçeneğine onay işareti koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda tablo başlıklarımız gördüğünüz gibi açılır liste şekline dönüşecektir. Şimdi bu durumda gelen sorulara hızlıca ne yapabilirsiniz? Gelen filtreleme sorularına açılır listeleri kullanarak çıktılar üretebilirsiniz. Örneğin Adanalı Milli Eğitim'de çalışan erkek üyeleri listeleyin gibi bir soru gelseydi, memleketinden tıklıyorum. Adanalı, tamam dedim. Milli Eğitim'de çalışan hepsi erkekmiş. Neyse, erkek üyeler dedik. Ne olacak? Bizim seçtiğimiz kriterlere göre tablo verilerimiz filtrelenecektir arkadaşlar. Daha da ileriye götürülebilirdi. Adanalı Milli Eğitim'de çalışan Cemil isimli üyeleri listeleyin denebilirdi. Bu durumda ne yapıyorum? Cemil ya da Cevahir de denebilirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazla seçim yapabiliyorum. Bir tık daha ileriye götürelim arkadaşlar. Adanalı Milli Eğitim'de çalışan Cevahir ve Cemil ismindeki üyelerden yaşı 30'un üzerinde olanları listeleyin denmiş olabilirdi. Buraya tıklıyorum. Artık bakın buradan bir seçim yapmıyorum. Bir tane değil, birden fazla var. Tek tek onları seçemem. Bu durumda standart süzgeç diyorum arkadaşlar. En alta geliyorum ve yaş büyüktür 30 diyorum. Tabii az önceki bu Cevahir ve Cemil'deki veyadan dolayı sonuçlar belki yanlış gelebilir. Yok, doğru geldi. Gördüğünüz gibi Adana ilinin Milli Eğitim personelinden Cemil ismindeki ve Cevahir tabii ki yaşı 30'un üzerinde olan kayıtları listelemiş olduk. Bunlara tek tek, bu mavi renge dönüştü. Tek tek tıklayarak tümü diyebiliriz veya gerek yok. Veri, süzgeç, süzgeci sıfırla diyebilirim. Bir tanesinin yaşını siliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle olabilirdi. Hiç girilmemiş olanlar, yaşı boş olanlar diyebilirim. Gördüğünüz gibi hızlıca filtreleyebildim arkadaşlar. Ya da tam tersini yapabilirim. Boş olanların haricindekiler diyebiliyoruz. Tekrar veri, süzgeç, süzgeci sıfırla diyorum. En yaşlı 10 personel istenebilirdi. Buradan üst 10'a tıklayarak en yaşlı 10 personeli yine seçme şansım var arkadaşlar. Tekrar veri, süzgeç, süzgeci sıfırla diyorum.
Bir yaş aralığı verilebilirdi. Yani 30 ile 40 yaş arasında olanları listeleyin denebilirdi. Ya da tam tersi 18 yaşından küçük, 65 yaşından büyük olanları listeleyin denebilirdi. Bunu yapalım. Yaşa tıkladım. Standart süzgeç diyorum. Yaş büyüktür. Yaş büyüktür 65. Yaş V demiyorum. Bir kişi hem yaşlı hem genç olamaz. Veya yaş ne olacak? Küçüktür 18. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi 18 yaşından küçük yokmuş gerçi. Olsaydı gelecekti. 18 yaşından küçükler ile 65 yaşından büyükleri listelemiş olduk. Veri, süzgeç, süzgeci sıfırla diyorum. Burada arkadaşlar metinler üzerinde ve sayılar üzerinde işlem yapabileceğiniz seçeneklere siz göz atabilirsiniz. Burada eşittir, büyüktür, küçüktür, içerir, ile başlar vesaire gibi seçenekler var. Yani memleketi A ile başlayan, adının ikinci harfi E olan gibi gibi seçenekleri sizler yapabilirsiniz. Ben şimdi tablo verilerimi farklı bir alana ayıklamak istiyorum. Şu ana kadar yaptığım örneklerde tabloyu hep yerinde süzdük. Tablo verilerimizden belirttiğimiz koşulu sağlayanları başka bir alana nasıl ayıklayabiliriz? Bununla ilgili örnekler yapalım. Öncelikle kriterimizi bir alana giriyoruz arkadaşlar. Mesela ben buradaki ne olsun? H1 hücresine adı, altına geldim, Can yazdım. Bu ifade bana daima, sonraki örneklerimizde de bu aklınıza kalsın lütfen, adı Can olanları ifade edecek. Adı ifadesi burada nasıl yazıyorsa burada da aynı olmak zorunda. Burada adı deyip burada ad yazamam. Büyük küçük harf ayrımına da yine dikkat etmek zorundayım arkadaşlar. Şunu yapalım. 30 ile 35 yaş arasındaki canları farklı bir yere ayıklayalım. Bu adı Can olanlardı. Buraya geliyorum. Yaşı şeyle mi yazmışız? Evet, büyüktür. 30. Tekrar yan tarafa geçtim. Yaş küçüktür 35. Böyle bir ifadeyi okurken arkadaşlar şöyle demelisiniz. 30 ile 35 yaş arasındaki Can isimli üyeler. Her neyse tabloma geliyorum. Tabloma tıkladım. Veri, süzgeç, gelişmiş süzgeç diyorum. Gelişmiş süzgeçte şurada süzgeç ölçütünün neresi olduğunu sordu. Diyorum ki süzgecim burası. Seçeneklere tıkladım. Sonuçları kopyala diyorum. Bu koşulu sağlayanları nereye yazmak istiyorum? Varsayıyorum H6. Tamam dedim. 30 ile 35 yaş arasında Can isimli üye yokmuş arkadaşlar. Bunu silelim.
Başka bir kayıt üzerinde deneyelim ya da bakarak yapalım. Şuradan Can kaçmış bu? 70 yaşındaymış. Şunu 33 yapıyorum. Başka bir tane daha Can yapalım. Buna da Can dedim. Buna da 32 diyorum. Şimdi örneğimizi tekrarlayalım. Veri, gelişmiş süzgeç. Buradan ölçtüm, seçili zaten. Seçeneklere tıkladım. Sonuçları buraya kopyala seçili geldi. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi 30 ile 35 yaş arasındaki canları farklı bir alana ayıkladık arkadaşlar. Burada şu da olabilirdi. İşte Adanalı Milli Eğitim'in erkek üyelerinden yaşı bundan büyük olan vesaire diye burayı uzatabilirdiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda alt toplamlarla ilgili işlemler gerçekleştireceğiz.